Monstar TV'den merhabalar. Güzel bir hafta diliyorum herkese. Gündem Özel'e hoş geldiniz. ABD tarafından yer altındaki sığınağından kaçırılan Venezuela Devlet Başkanı Maduro bugün New York'taki federal mahkemede hakim karşısına çıkıyor. Dün ABD Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi'nde parmak izleri alındı Maduro'nun. Buradaki işlemlerinin tamamlanmasının ardından eşiyle birlikte New York Metropolitan Federal Gözetim Merkezi'ne konuldu. Bu arada Venezuela'da Maduro'nun yerine gelen isim belli oldu. Venezuela Yüksek Adalet Mahkemesi Maduro'nun kaçırılmasının ardından Başkan Yardımcısı Delcy Rodriguez'in ülkenin geçici devlet başkanı olarak görevi üstlenmesine karar verdi. ABD'nin başkent Caracas'ta düzenlediği operasyonda sivil ve asker en az 40 kişinin öldüğünü de aktaralım. O operasyona dair birazdan çok daha önemli bilgileri, detaylı bilgileri. ABD'nin Maduro'yu indirmesinin ardından Erdoğan iktidarından gelen tepkilere bakalım şimdi. Tayyip Erdoğan yine konuşamadı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz sosyal medya üzerinden bir açıklama yaptı. ABD ve Maduro demeden durumu kurtarmak istedi. Venezuela'da yaşanan krizde Türkiye Cumhuriyeti olarak uluslararası hukukun, milli iradeye saygının ve Venezuela halkının yanında olmaya, tüm taraflarla diyalog içinde istikrarı savunmaya devam edeceğiz dedi. Tayyip Erdoğan'ın tecrübeli ve dirayetli liderliğinin dünyanın ve bölgenin içinden geçtiği zorlu dönemde büyük bir değer olduğunu öne sürdü Cevdet Yılmaz. Dış politika ana muhalefetin hezeyanlarına, gündelik yaklaşımlarına ve sorumsuz açıklamalarına göre değil, ilkelerin ve gerçeklerin sentezlendiği milli menfaatlerimizi esas alarak akılla yönetilen özellikli bir alandır. Liderlik her zaman önemlidir. Küresel sistemde belirsizliklerin, güç siyasetinin ve kaosun hakim olduğu dönemlerde ise bir kat daha önemli ve hayatidir ifadelerini kullandı Cevdet Yılmaz. AKP sözcüsü Ömer Çelik de ABD ve Trump demeden Venezuela krizine dair açıklama yaptı. X hesabından paylaştı partisinin görüşlerini. Siyasi meşruiyet ilkelerini hedef alan ve uluslararası hukuku ihlal eden hiçbir eylemi tasvip etmeyiz. Venezuela'daki olaylarla ilgili olarak bakışımız bu ilkeleri esas almaktadır dedi. Erdoğan'ın yardımcısı gibi Çelik de ana muhalefeti eleştirmeyi tercih etti.
Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Partimiz her zaman uluslararası hukukun, ülkelerin meşru egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün savunucusu olmuştur diye konuştu. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in ve muhalefetteki kimi genel başkanların dünyayı sarsan bir olay karşısında akıllarına ilk gelenin Cumhurbaşkanımıza dönük niteliksiz sözler söylemek olması son derece vahim ve sağlıksızdır diye de ekledi. Özel, Erdoğan'ın kardeşim dediği Maduro için hiçbir açıklama yapmamasını korkaklık olarak tanımlamıştı. Ömer Çelik açıklamasında defalarca Erdoğan'ın meşru bir lider olduğunu söyleyip durdu. Onun küresel krizlerin en usta yöneticilerinin başında geldiğini iddia etti. Ancak Trump ve ABD'ye söz söyleyemedi. Cumhurbaşkanı, Başdanışmanı Mehmet Uçumsa biraz daha rahat. Venezuela'da Maduro'ya yönelik gelişmeler emperyalist müdahaleciliğin günümüz dünyasında nasıl bir tehdit boyutuna ulaştığını bütün çıplaklığıyla gözler önüne sermektedir diyor. İçişleri Bakan Yardımcısı Bülent Turansa şımarık çocuklar gibi her şey benim olsun diyenlerin yönettiği ülkelerin sıkıntısını yaşıyor koskoca dünya, yazık ifadelerini kullanıyor. Dünyaya böylesine bir mesaj veriyor. CHP'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun iktidara yönelik eleştirisini de verelim. ABD'nin Venezuela'ya askeri müdahalesinin uluslararası hukuka aykırı olduğunu belirtiyor İmamoğlu. Türkiye'nin bu kritik dönemde ihtiyacı olan şey ilkesiz savrulmalar değil, sağduyunun ve hukukun sesi olmaktır diyor. İktidarın sesinin cılız kaldığını vurguluyor. Erdoğan'ın Maduro ile kurduğu yakın ilişkilere dikkat çekiyor. O yakın ilişkileri birazdan aktaracağız detaylı bir şekilde. Venezuela'da yaşananlar hepimize hayati bir gerçeği hatırlatıyor. Maduro seçimlerde halkının iradesine saygı göstermeyen, demokratik değerleri sistematik biçimde ihlal eden otoriter bir lider. Hükümetimiz bu şaibeli seçimlerin sonuçlarını tanımış, bununla da kalmayıp Maduro'yla yakın ilişkiler kurmuştur ifadelerini kullanıyor Ekrem İmamoğlu. Ancak bir yönetimin otoriter olması başka bir devletin askeri müdahalesini haklı çıkarmaz diye de ekliyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli Maduro krizine çok çarpıcı bir iddiayla daldı. CNN Türkiye yazılı açıklama gönderdi Bahçeli. Venezuela'da yaşanan başkan kaçırma olayının 15 Temmuz'la birebir aynı olduğunu anlattı. Türkiye'de 15 Temmuz 2016 tarihinde gerçekleştirilen kalkışmada Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Marmaris'te bulunurken doğrudan kendisine yönelik sergilenen aşağılık girişimdeki yöntemle bugün Maduro'yu hedef alan yöntem birbirinin aynısıdır ifadelerini kullandı Devlet Bahçeli. ABD'nin Venezuela'da yapmış olduğu askeri müdahaleyle devlet başkanı Maduro'yu iktidardan hukuksuz ve haksızca uzaklaştırdığını belirtti. Bu girişimin kendisi tarafından bilinen ve tanıdık bir komplo olduğunu kaydetti.
Bazı yayın organlarında bu hakikat yerine meselenin başka mecralara çekilmeye çalışılması hatalı ve yanlış bir yaklaşım olacaktır diyerek gazetecilik dersi vermeyi de ihmal etmedi. Devlet Bahçeli 15 Temmuz 2016'da Türk milletinin iradesiyle netice alamayan ABD bugün Venezuela'da benzer bir girişimde bulunmuştur. Konunun bu yönünün yayın ve yorumlarda ele alınması, yöntemdeki benzerliğin kamuoyunun dikkatine sunulması daha doğru olacaktır diye de ekledi. En azından Erdoğan'dan bu konuyla ilgili bir yorum da bekliyoruz ABD'nin rolüne ilişkin. Maduro operasyonunun perde arkasında Türkiye detayına bakalım şimdi. New York Times'ın aktardığına göre CIA'ye bağlı gizli bir ekip Ağustos ayında Venezuela'ya girerek devlet başkanı Maduro hakkında kapsamlı istihbarat topladı. Trump yönetiminin narko terörist olarak tanımladığı Maduro'ya yönelik operasyonun altyapısı bu süreçte oluşturuldu. ABD'nin Caracas Büyükelçiliği kapalı olduğu için CIA ajanları diplomatik dokunulmazlık olmaksızın aylarca başkentte fark edilmeden çalıştılar. Maduro'ya çok yakın bir isim CIA'ye kritik bilgiler sızdırdı. İnsansız hava araçlarıyla Maduro'nun günlük yaptığı işler ayrıntılı biçimde haritalandırıldı. Tabii insansız hava araçları düşmediği için Venezuela güvenlik birimlerinin bundan haberi bile olmadı. ABD Genelkurmay Başkanı Orgeneral Dan Caine toplanan istihbarat sayesinde Maduro'nun nerede bulunduğu, ne yediği ve hatta hangi evcil hayvanlara sahip olduğunun bile bilindiğini vurguluyor. Maduro operasyonu 2011'de Usame Bin Laden'in Pakistan'da öldürülmesinden bu yana ABD'nin en riskli askeri hamlelerinden biri olarak değerlendiriliyor. Operasyonun resmi adı Mutlak Kararlılık Operasyonu. Uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele vurgusu yapıyor Trump yönetimi burada. Operasyonda hiçbir Amerikan kaybı yaşanmadığını belirtelim. Delta Force birlikleri Maduro'nun saklandığı askeri üsteki yeraltı sığınağına patlayıcıyla girdikten yaklaşık 5 dakika sonra devlet başkanı ve eşini yakalıyorlar. Önce Karayipler'deki savaş gemisine, ardından da Guantanamo'daki ABD üssüne götürülüyorlar. Sonraki adresleri de New York oluyor. Söyledik onu. Uyuşturucu kaçakçılığıyla suçlanıyor Maduro ve eşi. Trump'ın operasyon sonrası ABD'nin Venezuela'yı yöneteceği ve petrol altyapısını yeniden inşa edeceği yönündeki açıklamaları kritik. Trump, Maduro'nun son günlerde ABD'nin saldırısını önlemek için ABD'ye Venezuela petrolüne erişim hakkı teklif ettiğini söyledi. Gazete böyle yazıyor, New York Times.
Üst düzey bir ABD yetkilisi 23 Aralık'ta teklif edilen anlaşma uyarınca Maduro'nun ülkeyi terk edip Türkiye'ye gitmesi gerektiğini söyledi. Ancak Maduro bu planı öfkeyle reddetti. ABD Başkanı Donald Trump, Maduro'nun yakalandığını duyurduğu açıklamanın ardından Meksika, Kolombiya ve Küba liderlerine yönelik sert mesajlar gönderdi. Trump'ın açıklamaları bölgede yeni gerilimin habercisi olarak değerlendirildi. Trump, Meksika konusunda bir şeyler yapılması gerekecek ifadelerini kullanıyor. Ülkenin karteller tarafından yönetildiğini öne sürüyor. Meksika Devlet Başkanı Pardo'yla kişisel ilişkilerinin iyi olduğunu söylüyor. Kendisiyle çok dostaneyiz, iyi bir kadın ama Meksika'yı o yönetmiyor, karteller yönetiyor dedi Trump. Meksika'yı ABD'nin güney sınırından yasa dışı göç ve uyuşturucu akışına göz yummakla da suçladı. Pardo ise yaptığı yazılı açıklamada ABD'nin Venezuela'daki askeri müdahalesini şiddetle kınadıklarını ve reddettiklerini belirtti. Washington yönetimine Venezuela hükümeti ve halkına yönelik tüm saldırgan eylemleri durdurma çağrısında bulundu. Trump, Kolombiya Devlet Başkanı Petro'yu da hedef aldı. Petro'nun ülkede kokain üretim tesisleri bulunduğunu savundu. Söz konusu uyuşturucunun ABD'ye gönderildiğini öne sürdü. Bu yüzden dikkatli olması gerekiyor sözleriyle de Petro'yu tehdit etti. Trump haftalar önce de Petro'yu sorun çıkaran biri olarak tanımlamış ve dikkatli olması gerektiğini söylemişti. Trump, Venezuela'ya petrol desteği sağlayan ve Maduro'nun güvenlik görevlileri gönderen Küba'yı da unutmadı. Küba Devlet Başkanı Canel'i hedef aldı. Küba'yı başarısız bir devlet olarak tanımladı. Trump, Küba'nın da ilerleyen dönemde ABD'nin gündeminde yer alacağını söyledi. Eski ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris, ABD Başkanı Donald Trump'ın Venezuela'ya yönelik saldırısına sert sözlerle yüklendi. Harris, söz konusu adımların ABD'nin güvenliğini ya da ekonomik gücünü artırmadığını belirtti. Müdahalenin hem hukuka aykırı hem de stratejik açıdan yanlış olduğunu anlattı. Maduro'nun acımasız ve gayrimeşru bir diktatör olduğunu söyledi Harris. Buna rağmen bu durumun ABD'nin attığı adımları haklı çıkarmadığını vurguladı. Daha önce rejim değişikliği ya da enerji gerekçesiyle başlatılan müdahalelerin kaosta sonuçlandığını söyledi. Harris bu süreçlerin bedelini Amerikan ailelerinin ödediğinin altını çizdi. Trump yönetiminin Venezuela politikasının uyuşturucuyla mücadele ya da demokrasiyle ilgisi olmadığını dile getirdi. Asıl motivasyonun petrol ve Trump'ın bölgesel güç rolü oynama isteği olduğunu savundu. Harris ayrıca Trump'ın hüküm giymiş bir uyuşturucu kaçakçısını affetmesini ve Venezuela'daki meşru muhalefeti dışlayarak Maduro'ya yakın isimlerle temas kurmasını da eleştirdi. Donald Trump Venezuela'nın milli servetine göz dikti. Uyuşturucu bahanesiyle neler elde etmeyi planlıyor bakalım. Venezuela petrol rezervlerinde dünya lideri. Sahip olduğu zenginlik ABD'nin 6 katı, tüm dünyadaki toplam petrolün 5'te 1'ine sahip Venezuela. Ülkede milli gelirin %30'u, ihracat gelirlerinin %95'i ve kamu gelirlerinin %56'sı petrol sektöründen. Doğalgaz rezervinde de dünya 8.si. Ülkede 7000 tona yakın altın ve 1 milyon karat elmas rezervi de var. Bunların yanı sıra demir, bakır, nikel, titanyum, çinko, boksit ve geniş kömür yatakları var. Venezuela'nın tüm madenleri ve madencilik faaliyeti Chavez yönetimi tarafından 2008 yılında kamulaştırıldı. Venezuela klasik bir kaynak laneti örneği ülke. Ülke petrole aşırı bağımlı, sanayi, tarım, teknoloji gelişmedi. Devlet gelirinin %90'ı tek kaynaktan sağlandı. Petrol fiyatı düşünce ülke çöküyor. Diğer yandan Chavez ve Maduro dönemleri 26 yıllık süreçteki ekonomi politikaları berbat. Kontrolcü modeli tercih ediyor iki lider de, ettiler iki lider de. Devlet her şeyin fiyatını belirledi. Döviz kuru yapay biçimde sabitlendi. Özel sektör tasfiye edildi. Kitlesel kamulaştırmalar yapıldı. Sonuç olarak da ülkede üretim durdu. Market rafları boşaldı. Kara borsa patladı. Enflasyon kontrolden çıktı. Para basarak refah yaratılmaya çalışıldı. Bu kez de hiperenflasyon belası ortaya çıktı. Yolsuzluk nedeniyle devlet çürüdü. Venezuela petrol gelirleri nedeniyle hesap verme baskısı olmayan bir devlet yapısına dönüştü. Devlet petrol şirketine partizan kadrolar dolduruldu. Petrol geliri sosyal yardım ve sadakat satın alma aracına dönüştü. Sadece 2000-2015 arasında 300 milyar doların üzerinde kamu kaynağı yolsuzlukla buharlaştı Venezuela'da. Tüm bunların yanında yargı sistemi, Merkez Bankası ve İstatistik Kurumu da yozlaştı. Tamamen iktidarın emrine girdi. Güven ve adalet olmayınca ekonomi çöktü. ABD ambargoları da çöken ekonomiyi daha da berbat hale getirdi. Venezuela'da mutfaktaki yangını ABD ambargoları çıkarmadı ancak alevleri büyüttü. Bu arada Venezuela'da zengin yeraltı kaynakları halkı neden kurtarmadı, kurtaramadı sorusuna da cevap verelim. Gelir üretime değil tüketime harcandı. Eğitim, teknoloji, altyapı ihmal edildi. Devlet vatandaşı üretici değil, bağımlı hale getirdi.
Tanıdık geliyor. Maduro'nun kaçırılmasının ardından ABD'de hazırlanan iddianamenin de gizliliği kaldırıldı. Maduro'nun ABD'ye yüzlerce ton kokain sevk eden narko terör ağının başında olduğu iddia ediliyor. İddianamede Maduro'nun dünyanın en şiddetli ve en büyük uyuşturucu kaçakçılarıyla ve narko teröristlerle işbirliği yaptığı ileri sürülüyor. Savcılık Maduro'nun kokainle beslenen bir yolsuzluk düzeninin hem kendi çıkarı hem de ailesi ve rejimin üst kadroları için işlemesine izin verdiğini savunuyor. Maduro narko terörizm ve kara para aklama suçlamalarıyla yargılanacak. Bu yargılama süreci geçmişte Venezuela ile yoğun ticari ilişkiler kuran Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler için ciddi riskler barındırıyor. Savcıların elindeki dosyalarda Venezuela altın ticareti rotasının nasıl işlediğine dair detaylı bilgiler, veriler var. Maduro'nun ceza indirimi almak için itirafçı olması durumunda transit ülkelerdeki şirketlere yönelik ikincil yaptırımların devreye girmesi bekleniyor. Türkiye ile Venezuela arasındaki ilişkilerin en kritik dönemeçlerinden biri 2018 sonunda gerçekleşti. Tayyip Erdoğan'ın Caracas ziyareti sırasında Türkiye altın piyasasının en önemli isimlerinden Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Ahlatçı bizzat Maduro ile tanıştırıldı. O dönemde Maduro, Venezuela'nın altınlarını İsviçre yerine Türkiye'de işleme arzusunu dile getirdi. Bu temasların ardından 2019 başında Venezuela ekonomiden sorumlu devlet başkan yardımcısı bizzat Çorum'a gitti. Ahlatçı Holding'e ait rafineriyi inceledi. Ahlatçılar ABD yaptırımları nedeniyle Venezuela ile iş yapmadıklarını açıkladılar. Fakat sonraki döneme ilişkin şirket ciroları aksini söylüyordu. ABD'de haberlere bile konu oldu olağanüstü para akışı. Diğer yandan ABD Hazine Bakanlığı'nın radarına giren başka şirketler de var. Venezuela bağlantılı İstanbul merkezli Mulberry Proje Yatırım AŞ bunlardan biri. Yaptırım listesinde bu şirketi görmek mümkün. ABD resmi raporlarına göre Maduro rejiminin gıda yardım programı üzerinden yürütülen yolsuzluk ağının bir parçasıydı bu şirket. Venezuela'dan çıkarılan altınlar Türkiye'ye getiriliyor ve karşılığında ülkeye fahiş fiyatla gıda satılmış gibi gösteriliyordu. 2024 sonunda Miami'de tutuklanan Türk vatandaşı Taşkın Torlak'ı hatırlarsınız. Torlak, Venezuela Devlet Petrol Şirketi adına yasa dışı taşımacılık yapmak ve gemilerin konum verilerini manipüle etmekle suçlanıyor. İddianameye göre gemiler Venezuela sularına girerken uydu cihazlarını kapatarak karanlık yolculuk yapıyor. Petrol de açık denizde gemiden gemiye transfer ediliyor. Bu yöntemin Venezuela altın ticaretinde de kullanıldığı ve altının izinin kaybettirilmesi için Karayip Adaları ve Afrika üzerinde dolaştırıldığı biliniyor. Tüm bu ilişkiler ağı delik deşik edilecek kardeşim Maduro yargılanırken. ABD makamları Maduro'nun işbirliği yapması karşılığında cezaevi koşullarında iyileştirme veya ömür boyu hapis cezasından kurtulma şansı sunabilir. Maduro da böyle bir fırsat için herkesi yakabilir. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.